Kanalıma hoş geldiniz. Kapat şunu. Bugün sizlerle birlikte şey izleyeceğiz. Klunatik. Abi adam karton yiyor. Karton cips. Charlie'ye bakın. Charlie de şey olmuş karton. Abi bu adam deli deli. Baksanıza bir sürü lafız cips yiyor. Ya da karton cips neyse işte. Bakın orada yapıştırıcı var. Kartondan bir abla gibi bir şey var orada. Tüm cipsleri döktü. Cips. Aa, paket de yiyor, hayır. Baksana şuna ya. Paket yenir mi? Ay, o sesler falan böyle biraz gıcık edici arkadaşlar. Neyse. Abi gıcık gıcık yiyor ya. Abi cipsi kaşıkla yiyeceğim deme. Cipsi kaşıkla mı yer bir adam? Bakalım 3 dakika tamam. Arkadaşlar. Yapıştırıcı. Ha, onu da böyle barbekü sosu gibi bir şey gibi kullanacak. Garip bir şekilde canım da çekiyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada çok teşekkür ediyorum. 100 abone olmamıza son bir kişi. Bir kişi kaldı. Bir kişi. Ne olur ki bir kişi daha. Neyse arkadaşlar. Aa, kağıttan hamburger. Aslında güzel de duruyor. Ama bu sesler biraz gıcık ediyor beni. Adam şaşırdı orada. Charlie var. Charlie de kağıttan. Fark ettiyseniz Charlie. Bitkisinin adı. Hadi iç onu, iç iç iç. Bak ketçapla şeysi var. Patateslerin arası niye boş? Aldı ketçabıyla patatesinden. Yiyor. Bu adam doymak bilmiyor arkadaşlar. Ve onun evinde yemek kalmadığı için o da evdeki başka malzemelerle yemek yiyor. Bakın adama yine hayat hikayesi çıkarttım 2 saniyede. Orada şefin aşçı mı o? Şef mi? Neyse işte. Ağız açık kaldı.
Abi bir adam bir hamburgeri iki adımda bitirir mi? Patatesinden alıyor. Bandır bandır hadi. Çok güzel. Bandır. Bandır bandır bandır. Ketçaplı hamburger. Arkadaşlar ben yemiştim, tadı aşırı güzel ki. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim.